Cenab-ı Hak rivayete göre Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan dünyaya indirildiği Berat Gecesi için Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Biz gerçekten uyarıcıyız. O mübarek gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle ayırt edilir. Böyle bir geceyi ganimet bilip dua, zikir ve ibadete yönelerek amel defterlerimizi genişletmek Allah'ın kulları için bulunmaz bir fırsattır. Berat Kandili'nde rahmet-i ilahinin sağanak sağanak yeryüzüne yağdığı, müminlerden neredeyse çok az bir kısmının bu rahmetten af ve bağışlanmadan mahrum kaldığı, geri kalanının ise affedilmişler olarak sabahladıkları ve manevi beraatler aldıkları bilinmektedir. Berat Kandili'nin anlamı ve önemi kurtuluş, af ve arınma anlamlarına gelen Berat, Müslümanlara kulluk bilinci ve hesap verme şuuruyla hata, suç ve yanlışlarından kaçınmayı, günahlardan arınmayı, affedilmenin yanında affedici olmayı da bağışlanma isteğinin yanında bağışlayabilme şuurunu da kazandırır. Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Berat Kandili'ne ilişkin şöyle buyurduğu ifade ediliyor. Şaban ayının 15. gecesi ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünyanın semasını rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden, tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen, rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim buyuruyor.
Kandiller ve benzeri geceler iman, ibadet ve düşünce hayatımızı bakımından kendimizi yenilememiz, geçmişimizi muhasebe etmemiz, geleceğimizi planlamak ve ümitlerimizi tazelememiz için büyük bir fırsattır. Bu gece münasebetiyle içimizdeki manevi duyguların sesine kulak vererek günahlarımıza tövbe etmeli. Tüm bu Müslümanlar ve insanlık için Allah'a dua ve niyazda bulunmalıyız. Yüce Allah bu gece ilahi rahmetini bol bol indirmekte, rızk ve şifa kapılarını sonuna kadar açarak bizleri sonsuz ikramlara davet etmektedir. Kutsal